Merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's dört. Bak dört bak. Bak bir falan değil. Bir korkutucu değil. dört oynuyoruz. Niye direkt dörtten başladım, birden başlamadım diye soracak olursanız. Çünkü dört daha korkunç. Bu kadar. Şimdi ben hiç gece başlatmadım. Hangisini tıklayacağım? New game diyelim. Ne diyor? Partiye beş gün kaldı diyor. beş gün sonra parti var. Oley. Sana bu sefer ne yaptı? Ne yapmış? Aa, beni tekrar oraya kilitlemiş. Yani önceden de yapmış. Piçe bak, kim bu? Korkma, senin neyin? Ya bu oyuncak bende olsun, ben daha çok korkarım. V A S D. Oha. Lan FNAF dört böyleyse oynamam ben. Oğlum bana mı bakıyor? Aa, bana bakıyor. Gözlerine bak. Bunlar kim? Bunlar benim arkadaşlarım. Tamam, ben otizmli şizofren bir çocuğum galiba. Foxy'nin niye kafası yok? Onun herhalde şizofreni hayal gücüm yetmemiş. Onu yapmamış. Aç lan kapımı. Aga be, ağlıyor. Üzüldüm. Yarın başka bir gün. Doğru dedim umarım. Gece bir. Hadi bakalım. Nasıl oynuyoruz lan bunu? Koşmak için tıkla, tamam. Ses dinle. Ses duyarsan kapıyı kapat. Nasıl kapatıyoruz? Nasıl kapatıyoruz oğlum? Close door. Shift. Tamam. Oo, Shift C R T. Çok garip ikili olmuş ama. Yatağın altından çıkmıyor değil mi? <laughs> Anladım, tamam. <laughs> Çok zevkli. Bir de ortaya gidelim. Ortada farklı mı? Tamam. İpuçlarını kapatalım artık. Şu an saat on iki. Oo, yerdeki oyuncak, oyuncaklara bak. Bu ne lan? Fotoğrafa bak. Bal kabakları var. Saat sekiz sekiz gözüküyor orada. Oğlum şu Freddy var ya. <laughs> Göründüğü kadar masum değil, ben size söyleyeyim. Şuraya gidelim. Dinliyorum şu an. Bir şey yok. Vay. Tamam. Oğlum çok gerici bu arada ya.
Uf. Ses duyuyorum ben. Nefes alma sesi demiş ama Burak diyor gibi. Bir dakika. Tam kimse yokmuş oh. Oh. <laughs> Burada ses duymuyorum ben hiç. Ben kötü mü ses kasıyorum yoksa, yoksa gerçekten yok mu? O var var. Kapat. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oh gitmiş. Bence vardı bu arada. Her flash açtığımda korkuyorum ya. Tamam. Güzel güzel. Ortaya gitmedik hiç. Bilmiyorum, ortaya gitmeli miyiz? Saat üç oldu bu arada. Halen bir şey yok. Şurayı da tekrar. Aa, neredesin? Oy. O neydi lan? Çok hızlı gitti bu arada. Neredesin? Oy. Aa, göremedim ne olduğunu. Duydum bir şey. İki. Aa! Kanalım adı sizin Fox'unuz ama çoğu FNAF oyunu oynamadım. Tamam, hep bu geliyor galiba. Ses, ses geldi soldan. Uf. Aa, korktunuz mu? Eğer korktuysanız yorumlara T C kimlik numaranızı falan yazın lütfen. İhtiyacım var.
Ya bu çok kolay olmuş ama böyle ya. Geliyor.
Merhabalar.
Aa, dedim geliyor diye. Aa, saat dört kaçta bitiyor? altıda bitiyor değil mi? Kapat. Adam tükürdü yüzüme resmen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Arkama bakalım. Tamam. Gitti. Geldi mi? Siker atar hapis yatarım ha. Yürü gidin lan buradan. Ya bu oyun fazla kolay olmuş ya. <laughs> bir, iki, üç. Bu oyun, bu, bu oyun benlik değil. Evet arkadaşlar. Kaldığımız saatten devam ediyoruz şu an. Gece birdeyim hala. Uf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Bir arkama bakayım. Tamam. Hu, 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 hu. Ağlayacağım ya. Bak küçük çocuğum ne yapıyorum burada? Tamam. Bir de diyecek ya ben ne yapıyorum? Bir de diyecek selektör mü yapıyorum Freddy'ye, Allah'ım ya. Ağlamak üzereyim ya. Hadi bitsin şu gece. Var var. Bir, iki, üç. Buradan ses geldi. Bir şey tabak falan karıştırıyor. Duydunuz mu siz de? Gitsene oğlum. Manyağa bak, bekliyor artık. Kafa, kafa tutuyor bana. Uf, çok korkuyorum.
Bir, bir saat kaldı bu arada.
Ananı bir sikerim senin. Tamam mı? Senin önünde sikerim. Ondan sonra e, neye uğradığını şaşırırsın. Sen
Huu. Biraz geç açıldı bu arada. Shift'e bastı. Ay, C T R'ye bastım. Biraz sonra açıldı nedense. Tamam. Elimi C T R'ye basıyorum, çekiyorum. Bir şey var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oh. Ah. Sonunda atlattım şunu. Ah. Partiye dört gün kaldı. O saklanıyor biliyorsun. Kim saklanıyor? Yoksa Fox... Bunlar benim arkadaşlarım, evet biliyorum. He won't stop until you find him. Sen onu bulana kadar bir şey yapmayacak falan diyor. Lan! Mangle! Mangle ne olmuş? Lan sen niye buradasın? Over there, orada. Evet gördüm. Burada bir şey yok mu? Vay saat. Sen ne diyorsun? Bir şey demiyorum. Burada ne var? Televizyon. Ananı s- Orospu çocuğu. Foxy'nin kafası demek ki. Yarın başka bir gün. Yarın seni sikeceğim değil mi? Sen beni sıktın bugün. Plushtrap ile eğlence. Ne diyor? Plushtrap'i X'e durdur. Son iki, son iki gece saat ikide başlayacağım falan diyor. X'e durduracağım. Hadi. Bir şey yap, bir şey yapmıyor. Tamam bekleyelim. Abi hadi sene, hiçbir şey yapmıyor bu. Toy Story'deki şey gibi aynı. Ben ışığı açınca duruyor falan değil mi? Tamam. Kalkıyormuş ayağa. Adamı rahatsız ettim. Şundan da jump, bak ondan jumpscare yemek falan istemiyorum. Çok fazla dişi var gördüğüm kadarıyla.
Abi insene artık. Süre bitince ne olacak? Jumpscare yiyeceğim değil mi? Yemek istemiyorum. Yok ben beşe kadar bir şey yapmayacağım. beşinci saniye kadar. Baksana adam kalkmıyor. Bek bekliyorum hadi. Tam bir de şey açacağım. Ölürsem de ölürüm. <laughs> Kalkmıyor adam ya. Bir şey yapmayacağım. Bakalım ne olacak. Işığı da açmayacağım. Yerse beni görmem en azından. <laughs> Too bad, çok kötü. Sensin çok kötü. Dengesiz. Güdümsüz. Gece iki. Lan hani? Hani bitmişti oyun? Ben birazdan görüşürüz arkadaşlar diyecektim. Oyunu bitirdik diyecektim. Gece ikisi mi varmış bunun? As. Kapı gıcır diyor falan. Abi bu daha çok korkunç. Bu oyun toplam kaç dakika sürüyor? Onları video çekeceğim de. Oha! bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam gitmiş. Ha adam olacaksın tabii. Gideceksin ulan. Abi ama Chica bana jumpscare atarken öyle bir şey olmamıştı. Ben kapıyı zaten şey yaptım. Duydum onu, kapattım, açtım, jumpscare yedim. Saat bir. Bulaşık sesi falan geliyor ya. Gel. Ben öleceğim bu arada. Chica beni kesin öldürecek. Chica çok zor oğlum. Bulaşık sesi geliyor oradan. Tamam. Abi ortaya ne zaman bakacağım acaba? Tamam abi. Bu oyun kolay bu arada ya. Gene böyle deyip öldüm öncekinde ama. Oha! bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on. Foxy Foxy mi koştu acaba? Tamam.
Çüş, çüş Bonnie. Tamam. Uf, piç herif. Oy. <laughs> Velet Freddy. Freddy var mı ki bunda? Ben Bonnie'yi gördüm, Chica'yı gördüm. Freddy buradan mı geliyor? Yok. Bir şey yürüyor burada. Bonnie! Tamam. Gitti mi lan o? Piçe bak ya. Uğraştırıyor illa beni. Geri dön seni, geri dön geri. Korkudan oyunu kapattım yanlışlıkla. S C'ye bastım hemen. <laughs> O yüzden on iki M'den devam edeceğiz. Tamam. Of, abi kalbime iniyordum ya. Kapıyı abi bir an var ya. Zihnim boşaldı. Nasıl geri döndüğümü unuttum kapıdan. Ben dedim biri geldi beni ham yapacak kesin. Direkt S C'ye bir bastım. Öyle. Mühür basar gibi bastım. Piç ya. Korkutuyor beni. Çok korkutucu bu arada ya. Daha demin gitti zaten. Ben niye... Neyse olabilir yine de. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O yine burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha o. Korktum anasını ya. Git lan velet. Ucube. Anana basarım ha. Piç ya. Piç. Chica var ya. Piçin önünde gideni piç Chica. O Chica'yı sikeceğim. Zaten bir kız animatronik o. İlk oyunda falan. Gözüm onda hep. Ay! Gitmişti ama.
Ah. Yok.
Ananı bir sikerim senin. Tamam mı? Senin önünde sikerim.
Yok abi, bu oyun benlik değil bak. Ben yani biliyorum abi. <laughs> Ben gideyim F NAF World falan oynayayım ya. Bir el bak, bir el. Sadece bir el oynayalım. O bir elde bakalım bitirebilecek miyiz? Ama abi bu oyun cidden bozuk. Bu oyunda hata var. Bu oyunu kim yapıyordu? Scott Cawthon. Onun ben... Scott ne biçim oyun yapıyorsun Scott? Chica gitmişti bir kere. Ben arkasından bakmak için açtım feneri. Allah'ım kalbime iniyordum ya. Baksana selektör yapıyorum korkudan. Geldim. <laughs> Ama battık gam. Chica'yı hoplatacağım en sonunda. Abi şu oyuncak ananı lan ne oluyor? Bir dakika. Saat bir ve ben bak şu oyuncak saldırsın daha az korkuyorum işte. O ses neydi? Tamam siktir git. Bahçenin <laughs> var ya. Gitti mi? Gitti. Korku duyusunu yitirmiş insanlar oynamalı zaten bu oyunu. Ben korku sevmeyen biriyim bu arada. Korkuyu niye oynuyorum? Çünkü kanalımın konsept videolarından biri. Tamam. Ee nerede bu? Ortadan mı geleceksin? Ortadan çıksa var üstüme Warwick gibi atlasa. Neredesin be? Geldi mi? Piç ya.
Tamam. Gitti mi? Gitti. Kim koşturuyor oğlum? <laughs> Çıldıracağım. Biri koştur. Oh, altıma sıçacağım. Oha, iki tane olmuşlar. Nerede? Burada. Bur Aa, buradan ses geldi bak. Geldi, içeride mi? Lan.
Roblox'ta bir oyunu var. O oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.
Siktir git. Ben oynamam. Bu ne? Biri biri geliyor dedim ama ben. Bir koşturuyor. Foxy. Ah, ah işte Foxy. En Foxy. En korkuncu Foxy bu arada. Katılmayan bir şey, bir yerimi yalasın. Ses geldi. Amını sikeyim Chica. Daha saat dört. E Foxy, Chica kaçıyor hepsi. Orada da şey var. Freddy nerede? Aa, bir. Ana ne oluyor lan? Ananı. Yok. Ben gideceğim, FNAF World oynayacağım. Ha, bu ne biçim oyun ya? <laughs> Press and hold delete to ah. Press press yapıyorum. Hold. Ha, hold da yapıyorum. Sikerim, sil her şeyi ya. Neyse, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu dediklerimi like atmayı, abone olmayı yapsanız bile ben bu seriyi devam ettirmem.